Kadrosuna girelim. Hem chat'e bakıyorum hem yorum yapmaya çalışıyorum ama bazen karışıyor. Şimdi kadroyu açtım. Arkadaşlar ben kadroları yorumlarken hızlı olmamı söyleyen olursa direkt yayından banlarım, haberiniz olsun. Yani benim yavaş hızlı ya da hızlı olacağıma ben karar veririm. Yani burada adam videoda kadro yorumlayacağız. Eğer hızlı kadro yorumlamamı istiyorsanız eğer diğer yayıncılara gideceksiniz. Ben kadroyu hakkıyla yorumluyorum. Adam hani bana kadroma bak diyorsa ben hani hızlı bir şekilde kadroya bakıp geçmek istemiyorum. Yani adam burada bir emek harcamış. Yani size sıra gelecek de ben bu adamın kadrosunu 2 dakikada yorumlayıp çıkamam. Kusura bakmayın. Onu yapan yayıncılar var. Onlara gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Alper'in kadrosuna geçelim. Alper'in kadrosunda arkadaşlar kalede Burki var. Burki son zamanlarda arkadaşlar çoğu kişinin kadrosunda olan bir kaleci. İyi bir kaleci. Ben hiç oynamadım Burki ile ama oynayanlar memnun Burki'den. Ama puan vermeye geçersek hani yayına yeni gelen arkadaşlar vardır arkadaşlar. Biz puan usulü yapıyoruz biliyorsunuz. Yaklaşık bir saat yayın yapacağız. Gün sonunda birinci olan kişiyi biz sıralama yapacağız. Gün sonunda birinci olan kişiyi ben Instagram diyorum, TikTok story'imde paylaşacağım. Aynı zamanda da YouTube kanalıma o kişinin anlatım videosunu atacağım arkadaşlar. YouTube kanalımızda da Mert kardeşimiz zaten ara ara size yazacak, hatırlatacak. YouTube'dan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben Alper'in kadrosunu yorumladım. Alper günün birincisi oldu. Alper'in kadrosunu hem TikTok post olarak paylaşacağım hem de arkadaşlar YouTube hesabımda paylaşacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden birinci olmak önemli. Yani boş boşuna biz burada kadro yorumlamayacağız. Puanlama yapmayacağız. Bilginiz olsun. Mert, senden ricam arada bir YouTube hesabımı paylaş ve şunu da paylaş Mert. Dediklerimi not al istiyorsan de ki gün sonunda birinci olan, kadrosu birinci olan kişi hem TikTok hesabında hem de YouTube hesabında post olarak paylaşılacaktır. Bunu yazarsan çok sevinirim Mert. Arada sırada bunu belirtelim arkadaşlar ki puanlamanın değerli olduğunu anlasınlar. Evet arkadaşlar, savunma hattına bakıyorum. Üçlü bir savunma hattı var. Ben üçlü savunma hattı oynuyordum aslında ilk başlarda ama üçlü savunma hattından ondan sonra çok çekmeye başladım. Sebebi de benim genim düşük olduğu için. Aleykümselam Samet, hoş geldin. Düşük olduğu için arkadaşlar üçlü savunmada ben çok gol yemeye başladım. Çünkü benim genim de düşük. Savunma hattım da çok kuvvetli olmadığı için hücumculardan çok fazla atak yiyordum. O yüzden ben üçlü savunmadan vazgeçtim ama Alper tabii tercih bu şekilde olmuş. Paylaşmışımdır. Samet'e de o zaman bizim şeyimiz yoktur. Bu çalışmamız yoktur. Yani böyle bir aktivitemiz yoktur. Bunu yeni yeni başlattık çünkü. Muhtemelen ona denk gelmemişsindir sen. Savunma hattında Upamecano, Kompany ve bu nasıl söyleniyordu ya?
Stefan diyelim. Stefan var arkadaşlar. Üçlü savunma hattında Kompany iyi bir savunma oyuncusu. Upamecano da iyi bir savunma oyuncusu. De Vrij da aslında iyi bir savunma oyuncusu ama üçlü savunma hattında bu üçü üçlü savunma hattını kaldırabilir mi? Çok emin değilim. Yani Alper oynuyor tabii ki oynarken savunmayı. Yani bize anlatsın, desin ki böyle böyle ben bu şekilde oynayabiliyorum ya da şöyle sıkıntılar var, böyle sıkıntılar var, anlatabilirsiniz. Sizler de arkadaşlar ben kadro yorumlarken sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sizler de yorumlarınızı arkadaşlar belirtin. Kadroyla alakalı sizler de yorumlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada hep beraber yorum yapıyoruz. Ben tek başıma yorum yapmıyorum. Sizlerin de yorumları önemli arkadaşlar burada. Yani burası bir program gibi düşünün. Hep beraber arkadaşlar şey yapın. Sizlerden de yorum bekliyorum. Arkadaşlar orta sahada Sane, Isco, Kante ve Beasley var arkadaşlar. Orta sahası aslında güzel, fena değil. Sane zaten artık kendisi Galatasaraylı bir futbolcu. O yüzden ona artı ayrı bir ilgim var. Ayrı bir puan da vereceğim zaten kendisine. Isco var. Bu arada yeni yayına yine gelen arkadaşlar yayını 10K yapalım. 10K'da diğer yoruma geçeceğiz. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hediye desteği atamayan arkadaşlar en azından beğenirse çok sevinirim. Isco var. Isco biliyorsunuz arkadaşlar Real Madrid'e gittikten sonra çok fazla düşüşe geçen bir futbolcu. Ondan sonra kayboldu gitti açıkçası. Hep alt lig, yani alt ligler demeyeyim de alt takımlarda oynadı. Ondan sonra bir türlü kendine gelemedi Isco. Yanında Kante var ve sol kanatta da Beasley var arkadaşlar. İsim olarak aslında kötü futbolcular değil. Hepsi zamanında iyi oynamış futbolcular ki Sané hala hazırda hala şu an Galatasaray'da oynuyor. Her ne kadar ki performansı çok iyi olmasa da performansı yükselecektir illaki. Kante arkadaşlar, ben Kante'nin erken bir zamanda Arabistan'a gittiğini düşünüyorum açıkçası. Kante'nin bence Avrupa'da daha çok işi vardı. Daha da çok ilerleyebilirdi. Solda da Beasley var arkadaşlar. Beasley de ikon bir futbolcu. İyi bir futbolcuydu ama çok hani buradaki abartıldığı kadar da değildi açıkçası. Biliyorsunuz ki FIFA'da, FC'de daha doğrusu futbolcular biraz fazla abartılıyor. O yüzden puan verirken bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bu arada yorumlarınızı okuyacağım. Yani yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hem yorumlarınıza bakıyorum. Mustafa teşekkür ederim Türk kahvesi için. Kesene bereket güzel kardeşim. Sizler de arkadaşlar ben yorum yaparken abi bak bunu yanlış söylüyorsun, bunu doğru söylüyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Eyvallah Mustafa, kesene bereket kardeşim. Mustafa da yeni yeni aramıza katılan bir arkadaşımız, sağ olsun. Kendisi de hediyelerinden, desteklerinden bizi mahrum bırakmıyor. Forvet hattına baktığımızda ben forvet hattında en beğendiğim futbolcu arkadaşlar tabii ki de Andriy Shevchenko. Shevchenko'yu benim ne kadar çok sevdiğimi benim sıkı takipçilerim bilir. Sürekli beni izleyen arkadaşlar bilir arkadaşlar. O yüzden Shevchenko'nun bende yeri çok ayrıdır. O yüzden kesinlikle Shevchenko'ya puan vereceğim. Berardi de arkadaşlar sağ kanatta iyi bir futbolcu. Hani çok üst düzey mi? Hayır değil ama sol forvete koyabileceğiniz bir futbolcu arkadaşlar.
Solda da Diego Forlan var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Forlan Beşiktaş'a ha geldi ha gelecek futbolculardan bir tanesiydi. O meşhur Ertem Şener'in sözü, Forlan bitti. İşte kim vardı bir de? Defansta bir oyuncu, işte o bitti bu bitti dedi ama hiçbir zaman Forlan Türkiye'ye gelmedi arkadaşlar. Şimdi kadro puanlamasına geçiyorum. Ben kadroyu puanlayacağım arkadaşlar. Ben kadro puanlamasını bitirince sizlere soracağım. Diyeceğim ki sizce bu kadronun puanlaması kaç arkadaşlar? Sizden o zaman cevap bekleyeceğim ama şimdi yazmayın. Şimdi arkadaşlar kadroyu ben puanlıyorum. Arkadaşlar ben savunma hattında Upamecano'ya 1 puan vereceğim ve Kompany'ye 1 puan vereceğim. 2 puan arkadaşlar. Orta sahada Kante'ye 1 puan vereceğim, 3 puan. Sané'ye 1 puan vereceğim, 4 puan. Beasley'e 1 puan vereceğim, 5 puan. Shevchenko'ya 1 puan vereceğim, 6 puan arkadaşlar. Kadronun genel hattına da baktığım zaman arkadaşlar Forlan ve Berardi'ye yarım puan vereceğim. 6,5 puan. Kaleci'ye de yarım puan vereceğim. Yani arkadaşlar benim bu kadroya puanım 7 puan arkadaşlar. Ben bu kadroya 7 puan verdim. Şu an ilk yorumladığımız kadro bu şekilde arkadaşlar. 7 puan ben bu kadroya verdim. Şu an liderlik sıralamasında Alper var. Çünkü ilk yorumladığımız kadro zaten Alper'in puanı. Arkadaşlar şimdi sizlerden puan bekliyorum. Siz olsanız bu kadroya kaç puan verirdiniz? Herkesin